İsrail Başbakanı Netanyahu dün doğrudan Türkiye ve Başkan Erdoğan'ı hedef aldı. Kudüs üzerinden konuştu. Kudüs bizim şehrimizdir Sayın Erdoğan, sizin şehriniz değil ifadesini kullandı.
İşgalci Netanyahu tansiyonu yükseltecek yeni bir açıklama yaptı. Bu kez Başkan Erdoğan'ı hedef aldı.
Well, we're here.
Biz buradayız. Kudüs bizim şehrimiz. Sayın Erdoğan, bu sizin şehriniz değil. Bu bizim şehrimiz. Her zaman bizim şehrimiz olacak. Bir daha bölünmeyecek.
Will not be divided again.
Gazze kasabı bu açıklamayı ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile birlikte Kudüs'te katıldığı bir etkinlikte yaptı. Netanyahu Rubio ile birlikte Ağlama Duvarı'nı ziyaret etmiş, Mescid-i Aksa'nın yakınlarındaki tünelleri gezmişti. Başkan Erdoğan pazar günü ise Kudüs Rum Ortodoks Patriği Theofilos Yannopulos'u kabul etmişti. Yiannopoulos, Başkan Erdoğan'a Hazreti Ömer'in Kudüs'ü fethinin ardından Bizans İmparatorluğu adına şehri yöneten Patrik Sofranus'a verdiği güvence belgesinin yazılı olduğu tabloyu takdim etmişti.
Our team, this alliance has never been stronger.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, 1998 yılında dönemin Türkiye Başbakanı Mesut Yılmaz'la yaptığı görüşmede İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilenen Silom yazıtının iadesini talep ettiğini söyledi. Ancak o dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan yüzünden bu talebin gerçekleşmediğini ifade etti.
The Prime Minister of Turkey.
Dönemin başbakanına bakın size bir teklifim var. Biliyorsunuz müzelerimizde binlerce Osmanlı eseri var.
We had wonderful relations with Turkey at the time.
İstediğini seç, alabilirsin, senindir. Değişim yapalım.
They had not withstood the test of time.
Dedi ki hayır üzgünüm. Bunu yapamam. Ben de dedim ki müzelerimizdeki tüm eserleri alın.
But at the time they were incredible good.
Dedi ki hayır bunu yapamam.
And after a wonderful dinner, Prime Minister's residence,
Ben de dedim ki peki fiyatı söyle. Dedi ki Başbakan Netanyahu, bunun bir bedeli yok.
we had
Ben de dedim ki neden? Dedi ki İstanbul'un o zamanki belediye başkanının başını çektiği büyüyen bir seçmen kitlesi var.
coffee in the living room. And I said, Prime Minister, I have a favor to ask.
Onun adını biliyorsunuz. Ve Türk halkının bu kesiminde büyük bir öfke oluşturacak.
And he said,
Yoksa İsrail'e Kudüs'ün 2700 yıl önce Yahudi şehri olduğunu gösteren bir tablet verirdik.
and I said,
1880 yılında tesadüfen bulunan ve Osmanlı döneminde İstanbul'a getirilen Silom yazıtı hala İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor.